Gettin ki tez gelesen. Uzun zaman önce ayrılmıştım Diyarbekir'den. Ak düşmemişti saçlarıma şimdiki gibi. Delikanlı ömrümün baharıydı zaman. Yalnızlık hadi neyse, garipliğe dayanılmıyor. Sen de yoksun yanımda, hasretin beni yakıyor işte o zaman. Eski bir çerçevede gördüm Adil Tekin imzalı siyah beyaz resmini. İçim sığmadı içime. Yine dağladın, hatırlattın derdimi o an. Seslendim utanarak. Konuş benimle dedim. Anlat bana Ermeni cümbüşçünün nağmeleriyle mahlede toy kuran muhacırları, Delilo'ya katılan Süryani kızlarını, Kürt delikanlının uzaktan sevdasını anlat. Anlat bana büyük mezgandaki o aileyi, eyvanda içilen köpüklü kahveyi, leçekli bibileri, şubareli bebeği, kuşhanada börek satan dedeyi anlat. Anlat bana Gazi Köşkü'nde Celal'ın hoyratını, Altuncılar içindeki ustanın sanatını, Ahmet Arif'in Adiloş bebesini, cigarasını, Koşucu Tahar Ağa'nın rahvan atını anlat. Anlat bana taze ekmek kokusuyla Mecit Ağa'yı, asaleti kibarlığı Selahattin Hoca'yı, Pışıcı Keke Yako'yu, kahveci Bozo'yu, Demirciler Çarşısı'nda Hasan Usta'yı anlat. Anlat bana Şeyh Güzel'in dünyasında sırları, Kör Yusuf'un dereginde şifa arayanları, Efganlı'da kurulan Arifler Meclisi'ni, Fiskaya'nın gizemini, Hançepek'in mertliğini anlat.
Bilir misin en çok neye gidiyor içim? Bilir misin en çok neyi özlediğimi? Of, of. Dört yolda küncülü simitle salep içmeyi, bisküvit arasında lokum ezmeyi, küpeli havuzunda peştimalle yüzmeyi, faytonun arkasına asılarak gezmeyi özledim. Özledim baharda yeşil soğanla nergizlemeyi, ekmeğin üstüne taze salça sürmeyi, teneffüste kaynamış nohut yemeyi, kıttiği, meftuneyi, patileyi özledim. Özledim toprak damlarda beyaz sitareleri, yazın yıldızları sayarak uykuya dalmayı, uyanınca yastık dibinde para bulmayı, galiba kısa pantorlu çocuk olmayı özledim. Sen çocukluğumun hasreti, sen gençliğimin sevdası, sen benim iki gözümsen Diyarbekir. Çok özledim kendimi sende. Özlemim hapis kaldı çok yıllar öncesinde. Uzaktayım diye kızma bana ne olur. Senin kıymetini sanma bilmeyem. Kim kendi ögünden gider ki uzaklara? Kader atmış bizleri. Hatırsız, tanışsız, yalavuz buralara. Gettin ki tez gelesen diyorsun. Tez gelişim bu mudur diye sitemin var. Ne desen, ne söylesen haklısın. Ben suçumu biliyem. Ayrılırken başlayan yürek acısı dinmedi yakinin olsun. Eğer ki ben ki benem, bekle beni. Tez zamanda ayağımla geleyem. Yok, eğer gelemezsem, sahan söz, sahan yemin, yer aç bahan bir kişilik Mardin kapında. El üstünde geleyem. El üstünde geleyem.